Hurda araç yasasında yeni gelişme, 300 bin ile 800 bin arasında değişiklik bekleniyordu. Hurda araç yasası ile ilgili heyecan verici gelişmeler yaşanırken, bir yandan da kötü bir haber geldi. İşte bu durumu çoğu kişinin tepkisini çeken detaylar. 25 yaş ve üzeri hurda araçların verilmesi karşılığında sıfır otomobillerin ÖTV'siz alınmasını sağlayacak yasa tasarısı mecliste beklerken, hurda araçlara olan ilgi büyük bir artış gösterdi. Tasarıdan önce 50.000 TL'ye alıcı bulamayan otomobillerin fiyatları 150.000 TL'ye kadar yükseldi. ÖTV'siz sıfır araç alma fırsatı. Hurda araçlar ile sıfır otomobillerin ÖTV'siz alınabilmesi fırsatı, 25 yaş ve üzeri araçların verilmesiyle vatandaşlar arasında ilgi uyandırdı. Meclisteki yasa tasarısı henüz yürürlüğe girmemişken, hurda araçların değeri hızla artmış durumda. Bu değişiklikle, vatandaşlar 300 bin Türk Lirası ile 800 bin Türk Lirası arasında bir ÖTV indirimi alabilecekleri belirtiliyor. Hurda araçlara talep arttı. Henüz uygulamaya girmemiş olan yasa tasarısına rağmen, 2000 model ve altındaki araçların fiyatları önemli bir artış gösterdi. Cardata Genel Müdürü Hüsamettin Yalçın, geçtiğimiz ay 200 bin Türk Lirası civarında olan bu araçların, son haftalarda 300-350 bin TL'ye kadar çıktığını belirtti. Fiyatlardaki artan yükseliş. Yalçın, yasa tasarısının gündeme gelmesiyle birlikte alsat yapan kişilerin fiyatları şişirdiğine dikkat çekti. Ancak yasanın detaylarının netleşmediğini belirterek, fırsatçılara karşı dikkatli olunması gerektiğini ifade etti. Yalçın, yasa detaylandığında fırsatçılar zarar edebilir, dedi.